Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lego Fortnite'ın ikinci şeyini çekiyoruz. Daha doğrusu ilk köy macerasının ilk şeyini çekiyoruz, bölümünü. Evet arkadaşlar, en son bayağı bir gelişmiştik. Kılıç vesaire yapmıştık. Tamam, şimdi amacım benim şu anda bulup unutmak. Hep bakayım etrafta mağara var mı? Buradan gözükmüyor ama ileride gözükür büyük ihtimalle. Ha? Bu ne? Tamam tamam. Arkadaşlar bu arada ben burada çöz ha. Tamam, burayı keşfettiğimiz iyi oldu. Ya bir yürü git ya. Pardon tavuk. Kap kabum. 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 Neyse olmadı. Kabum. Adam o. Bulaşıklarına dikkat et ki dayak yeme böyle. İkinci kılıç. Bu daha iyi. Gel gel gel. Doğru ya, bu dönünce her türlü vuruyordu. Lan lan ben öldüm ha. Ölmedi. Abicim bu arada bu galiba bir yerlere götürüyor bizi. Allah Allah. Ama canım bir tık az ya. Et deyince canım çoğalıyor mu çiğ? O bir tam veriyor. Aa, sandık. Oha. Bayağı ızgara et çıktı. Çok iyi, çok iyi. Tamam. Izgara et en çok can dolduran türdeki bir eşya olduğu için artık daha hızlı canımızı dolduracağız. Çöl biyomunu keşfettik ya. Çöl biyomu normalde zor bulunan bir yer. Bir yandan da yanlış hatırlamıyorsam şuradan şöyle uçuluyordu. Hasar yemeyek lütfen. Tamam. Abi başka yaratıklar, daha güçlü yaratıklar ve dayak yedik. Ha. Bu bayağı iyi dolduruyor, tamam. Ekstra bir can daha veriyordu. Oha. Tamam tamam tamam. Dur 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 dur. Bunun özelliğini kullanaraktan kaktüs vardı.
Oo iyi. Bir tık dikkat mi etsen ne diyorum? Hah. Gel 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 gel. Aha kırdı. Kırdı birisini, tamam. İlk şo ilk e, şeyimizi aldık bu arada. Neydi? Bu arada bu şeyden daha güçlü bu bizim ilk savaştıklarımızdan. Çünkü aslında çöl biyomunda tüm herkes daha güçlü bu öncekinden. Ee, kurt da geliyor. Ne yapacağız? Ben sana bir kafana yapıştırsak şöyle. Kurtların pençe türü de farklı vardı. Hani siyah normalde buradakiler önce. Bununkiler turuncu gibi bir şey ol- oluyor da. Sen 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 iyi alıştın. Sen iyi. Sen iyi alıştın. Sen iyi alıştın. <laughs> O ne lan? Oha! Asla onunla ya dövüşmeyeceğim. Denemeyeceğim bile. Direkt şeyinden belli, yürüyüşünden, sesinden. Alan bak yaptım. Bug oluyor burada. Aa, vuruyorlarmış lan. Şöyle yapak o zaman. Tamam. Bak. Lan! Aa gitti ikisi. Ama oha tamam çok iyi. Biber var. Çok iyi. Acı biber de çok iyi. Tamam acı biber zor bulunan bir şey de. Bunlar kırılıyor mu böyle? Evet. Bunlardan toplayacağım bayağı bir çünkü bunlar kaktüs. Bunlar bir sopa türü. Esnek odun diye geçiyor. Ya bunlarla daha da güçlü aletler yapılıyor. Bir yandan da araba falan yapılıyor bunlarla yanlış hatırlamıyorsam. Bana doğru gelme. Tamam mı? Yaratık. Neredesin? Sana bulaşmayacağım. Lan nasıl vurdu bana bu? O bu canım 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 canım. Tamam. İki tık daha canımız oldu. Sana da şöyle bir yapıştırak. Ama bak tam vuracağım anda gittin ya, ben ona şu anda sinir oldum. Bunları alacağım çünkü bunlar da yeni can tılsımı yapmak için iş görüyor. Ve biz can tılsımı yapmadığımız için canımız bir tık az. Tabi et yiyince... Hayır hayır hayır. Gel gel gel, patla patla, bunun yanında patla. Bunun yanında patla, bunun yanında. Benim yanımda değil, onun yanında. Neyse bari bunlardan çıktı.
Yeni bir yine tılsım şey çıktı. Kaçma. Heh. Şükür be. Acaba çöl biyomuna da oğlum çok çıkıyor bunlardan ya. Aslında iyi çıkmaz. Çünkü bunlar nadir çıkan bir şey. Buraya da bir tane köy kuracağım bu arada. Ki burada da yani bir tane elimiz olsun. Hem buranın köylü olduğunu bilek. Hem de hem de buradakiler bize yardım eder. Örneğin biber falan verebiliyor buradakiler bize. Ve biber de zor çıkan bir şey olduğu için. Bayağı iyi, tamam. Bayağı kum şeyinden çıktı ve balta bana gücü bayağı azaldı şeyimin, kılıcımın. Fazla bir kişiye ulaşmak istemiyorum ondan dolayı. Sadece çoğunlukla şunları toplayacağım. Esnek olun. Aha. Şurada biri olabilir mi? Birileri. Şöyle gel bakayım sen. Aa, kırmadı orayı. Aslında bu Lego Fortnite'ın bir hikayesi var. Zamanında burada birileri yaşamış ve yaratıklar olduğu zaman da ölmüşler. Öyle bir hikaye var burada aslında. Ve ben bunu birisinin kafasına atarsam o da hasar olarak sayılır. Gel bakayım, gel gel. Sen gel hatta. kırk bir. Ama akşam oluyor. Bir tık kötü oldu işte akşam olması. Şunları alayım ben hızlıca. Ve hafiften... Hayır ya. Dur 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 dur. Hayır hayır. Şu an tüm hepsi bana saldırıyor. Yaratıklar da var artık çünkü. İyiyim. Sabaha kadar uyuyak. Bug oldu neyse. Dokuma tezgahı. Tamam, yeni şeyler yapacağız bayağı. Ay, yeni kişi geldi ama köyümüzün maksimum kaç sakinler? Ha, şimdi bir tane hayvan istiyor. Tam tam. Yaparız o işi. Ben daha ızgara yapmadım ki etleri pişirek. Izgara manasında yes, yanlış. Burada hayvan barınağı nerede? Ben mi göremiyorum yoksa cidden? Ha, tam buradaymış. on tane kalas. Şimdi bayağı bir böyle kalas üreteceğiz. Şöyle. Hayır hayır hayır, hepsi değil, hepsi değil. İşi iptal et. İşi iptal et. Ha. Bu değil. Ha, şu.
yirmi tane yapak ya. Tamam. Bunlar arkada üretilirken tabii ki de beklemeyeceğiz. Kazma. Yine unutuyorum ya. Az kalsın kazma yapmayı unutuyordum. Bakayım. Tamam, hangi türden yapak? Şöyle. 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 Tamam. Tamam oldu. Sayılır. Şöyle dursun. Şöyle. Hah. Şimdilik madene girmek için iyiyiz. Şimdi şu kadarını alayım. Ahşap. Hmm. İlk başta barınağı yapak ikincisi. Öyle. Ha, ızgaraya yapak. Oldu. Artık yeni yemek. Acılı hamburger mi? Bunu yapamıyoruz ki yapak. Kızarmış biber tam bir Türk şeyi. Neyse. Tamam, artık et hızlıca e, ızgaradan yemeğimizi alıp sonra da asıl maceramız olan mağaraya gitmek. Tamam, yolumuzu giriyor. Oh. Oh. Oh hell no. Etrafta belki sarmaşık falan çıkar, bir şey olmaz. Bir... Hmm, tamam. Sen gel bakayım şöyle, seninle hiç uğraşamam zaten. Etrafta akrep de var. Akrepler bunlardan daha güçlü. Patla sen, ama seni nerede patlatayım? Seni iyi bir yerde patlatayım ki. Ha, bunları bana ver. Ben bir şey kazanmadan. Ya, ha? Sen ne geziyorsun burada?
Right foot creep, right foot creep. Ooh, I'm walking with that heater. Look around, stay low.
Bu ne geziyor burada? Normalde bunun burada olması lazım diye biliyorum. Fortnite iyi detaycı bir oyun dostum. O buğday tanesi. Belki hamburger yapabilirim. Tamam. Ha, maksimum mermer seksen, daha doğrusu granit o kadar alamıyormuşum. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz belki sesim düzelmiş de olabilir. Çünkü ben mikrofonun bir tık sesi azmış. Ondan dolayı sesim az geliyormuş.
Aha. Bağ kökleri. Bunlar önemli. Ama balta çok güçsüz kalıyor. Zaten ondan da yedek balta yaptım. Bu en güçsüz baltalardan. Bunları patlatacağım bu arada. Hatta hepsini bir arada patlatayım mı? Ama çok zor. Bunlar aynı T N T gibi patlıyor bak. Hepsi bir patladı, birisi patladı. Anladınız mı mantığı? Gel bakayım. Full savaşacağım ya. Vallahi sıkıldım biraz. Vuracağım çünkü akreplerden et çıkıyor. Seni alalım. Kokuşmuş ya, evet. Bunlar patlıyordu galiba. Ha, burada bir burada canavar kalmadı galiba. Ve bu ne? Bu ne, altın mı? Benden beri ses çıkıyor yaratın ama yaratın kendisi yok. Ya bu zırhlı olduğu için biraz daha güçlü normalden. Ama ben şöyle yapıştırayım. Kılıcın gücü bitebilir her an. Ben gel bakayım. Ha, mutfak robot diyor da mutfak robotun ne işe yaradığını bilmiyorum. Oo, bura mermer mağarası galiba. Bayağı mermer var çünkü. Oo, alsam mı? Alayım ya. Zarar olmaz. Evet arkadaşlar, burayı topladım. Ama arkadaşlar şu anda çıkış ne almıştım? Sandık. Ha. Şurada galiba bir tane daha var. Ya işaretlemiyor ki. İşaretlese tam olarak anlarız zaten. Evet arkadaşlar, çıkışı buldum. Evet, evet arkadaşlar, mağaradan çıktım. Bunlara saldırıyorum şu anda. Korktum bir şey. Gitti.